Merhaba sevgili öğrenciler. Edatlar ve bağlaçlar konusunda sık yapılan yanlışlar videomuzun ikincisinde yine birlikteyiz. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bağlaç olan ki ile ilgi zamiri ki ve sıfat türeten ki karıştırılmamalıdır. Bu uyarıyı daha önceki sıfatlar konusunda sık yapılan yanlışlar videomuzda da belirtmiştik. İlgi adılı ki'den önce daima in tamlayan eki gelir. Benimki, değişmiş biçimiyle benimki, yani buradaki in bir tamlayan ekidir. Buradaki ki de bir ilgi zamiridir. Seninki, onunki, evinki, İzmir'inki, arabanınki örneklerinde ın, in, un, ün tamlayan ekidir. Ki de ilgi zamiridir. Yarınki maç, deminki adam, yanımdaki arkadaş, içimizdeki fırtınalar, karşıki dağlar, dün geceki yağmur. Buradaki ki de sıfat türeten ki'dir. Kontrol edelim. Hangi maç? Yarınki maç. Hangi adam? Deminki adam. Hangi arkadaş? Yanımdaki adam. Yanımdaki arkadaş. Hangi fırtınalar? İçimizdeki fırtınalar. Hangi dağlar? Karşıki dağlar. Hangi yağmur? Dün geceki yağmur. Demek ki bunlar birer işaret sıfatı. Bir uyarımız var. İlgi adılı ki ve sıfat türeten ki'den sonra ler çoğul eki getirilebilir. Bağlaç olan ki'den sonra ler çoğul eki getirilemez. Seninkiler, evinkiler, İzmir'inkiler, arabanınkiler, Hasan'ınkiler. Gördüğünüz gibi in ve ki, buradaki inler tamlayan ekidir. Sonraki ki'ler de ilgi zamiridir. Yarınkiler, deminkiler, yanımdakiler, içimizdekiler, karşıkiler, dün gecekiler, buradaki ki'ler de sıfat türeten ki'dir. Buradaki ki'ler e, ilgi zamiri gibi algılanabilir. Nedeni de şudur. Yarınkiler, deminkiler, yanımdakiler, içimizdekiler, karşıkiler ve dün gecekiler birer adlaşmış sıfattır. Düşündüm kiler bu iş böyle yürümez. Burada gördüğünüz gibi ki bağlacından sonra ler eki getiremiyoruz. Bir de baktım kiler ne göreyim? Yine görüyorsunuz ki'den sonra ler çoğul eki gelmiyor. Yine bir uyarımız var. Bağlaç olan ise ile ek eylemin koşulu olan ise karıştırılmamalıdır. Demek ki iki tane ise var Türkçe'de. Biri bağlaç, diğeri de ek fiilin şartı yani koşulu. Nasıl karıştırmayacağız ona bakalım. Bağlaç olan ise cümleden çıkarıldığında anlatım bozulmaz, anlamda daralma olur. Nasıl olur? Vurgu ortadan kalkar. Ek eylemin koşulu olan ise cümleden çıkarıldığında anlatım bozulmaz, anlam daralır. Nasıl daralır? Koşul anlamı ortadan kalkar. Örneğimize bakalım.
Gelen Berke ise kapıyı açmayın, değilse açın. Burada e, kapıyı açmanın koşulu gelenin Berke olmaması ise ek fiilin yani ek eylemin koşulu. Çıkaralım iseyi. Gelen Berke kapıyı açmayın. Koşul anlamı ortadan kalktı ama anlatımda hiçbir bozukluk olmadı. Biz çalıştık, Berke ise yan gelip yattı. Çıkaralım iseyi. Biz çalıştık, Berke yan gelip yattı. Anlatım bozulmadı ama anlam daraldı. Yani vurgu ortadan kalktı. Kumaşın rengi mavi ise almayın, değilse alın. Evet, burada kumaşı almamızın koşulu renginin mavi olmaması. Demek ki buradaki ise ek eylemin şartı. İseyi çıkaralım. Kumaşın rengi mavi almayın. Anlatım bozulmadı ama koşul anlamı ortadan kalktı. Yeşil ara renktir, mavi ise ana renktir. İseyi çıkaralım. Yeşil ara renktir, mavi ana renktir. Anlatım bozulmadı ama anlam daraldı. Yani vurgu ortadan kalktı. Bir başka önemli uyarımız yine öğrencilerin çok sık e, yanlış yaptıkları noktalardan bir tanesi. Ancak ve yalnız çok farklı görevlerde ve anlamlarda kullanıldığı için karışıklık yaratabiliyor. Ancak ve yalnız sözcükleri ama, fakat, lakin anlamı veriyorsa bağlaçtır. Ancak ve yalnız sözcükleri sadece anlamı veriyorsa edattır. Bu arada ancak ve yalnız sözcüklerinin zarf ve sıfat olabileceğini de unutmamalıyız. Hemen örneklerimize bakalım. Bir seferde ancak üç tane taşıyabiliyorum. Bir seferde sadece üç tane taşıyabiliyorum. Buradaki ancak sadece anlamını verdiği için edattır. Bu ekmek bize ancak üç gün yeter. Bu ekmek bize sadece üç gün yeter. Sadece anlamını verdiği için edattır. Sen yalnız çıkarını düşünüyorsun. Sen sadece çıkarını düşünüyorsun. Yalnız sözcüğü sadece anlamını verdiği için edattır. Yalnız bir valiz alabildik yanımıza. Yalnız bir valiz alabildik yanımıza. Sadece bir valiz alabildik yanımıza. Yalnız sözcüğü sadece anlamını verdiği için bir edattır. İşlerimizi akşama doğru, işlerimiz akşama doğru ancak biter. İşlerimiz akşama doğru sadece biter diyemiyoruz. Buradaki ancak güçlükle, zar zor, ucu ucuna biter. Nasıl biter? Ancak biter. Zarf.
Oraya yalnız gitmeniz doğru olmaz. Nasıl gitmeniz? Yalnız gitmeniz zarf. Yalnız Kalpler Kulübü değil burası. Nasıl kalpler? Yalnız kalpler sıfat. Evet. Edatlar ve bağlaçlar konusunda hata yapabileceğiniz noktaları tespit etmeye çalıştık. Şimdi ünlemler konusuna kısaca göz atabiliriz. Ünlem, korku, sevinç, heyecan, çaresizlik, şaşkınlık, pişmanlık, bıkkan, bıkkınlık, kıskançlık, özlem gibi duyguları kısa ve etkili biçimde anlatmaya, doğa seslerini yansıtmaya ve karşısındakilere seslenmeye yarayan sözlerdir. Ünlemleri kendi içinde gruplara ayırıyoruz. Seslenme ünlemleri ey, hey, bre, e, e, ha, hişt, hop, hu, ayol, haydi, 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 destur, yahu, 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 ulan. Evet, ulan biraz argo olarak günlük hayatta argoda kullanılan bir söz. Duygu ünlemlerimiz var. A, a, ay, bravo, eyvah, hoppala, öf, of, eh, oh, oh be, vah vah, üf, aman, ya, oho, tüh, vay, aferin, bravo, yuh, ha gayret, hay, pes, haşa, nah, ne, ya, sakın. Evet. Bir uyarımız var. Bazı sözcükler aslında ünlem olmadıkları halde cümlede ünlem görevi üstlenebilir. Özel adlar da seslenme ünlemi olarak kullanılabilir. Allah Allah, nasıl olur? Daha demin çalışıyordu bu meret. Gördüğünüz gibi Allah Allah sözü burada ünlem olarak kullanıldı. Kardeşim, laftan anlamaz mısın sen? Burada kardeşim sözü. Arkadaş bize müsaade. Arkadaş güzel. O halde bu konuda anlaştık. Güzel. Doğru. Siz bu tür iltifatlara tenezzül etmezsiniz. Doğru sözü. Ya Rabbi sen bizleri yarı yolda bırakma. Yazık adamcağızın kimi kimsesi yokmuş. Yeter, ikide bir bana bunu hatırlatıp durma. Bu örneklerde gördüğünüz gibi Allah Allah, kardeşim, arkadaş, güzel, doğru, Ya Rabbi, yazık ve yeter sözcükleri anlamlı sözcükler olduğu halde cümlede ünlem olarak kullanıldığında normal hayatta ya da gerçekte oldukları anlamlarının dışında bir anlamda kullanılıyor. Ünlem öbeklerine bakalım. Allah aşkına beni bu işlere bulaştırmayın. Aman Tanrım yoksa başınıza bir kaza mı geldi? Cümlelerinde Allah aşkına ve aman Tanrım bir ünlem öbeği olarak kullanıldı. Burada önemli bir uyarımız var.
Türkçe'de ne sözcüğü altı farklı türde, altı farklı görevde kullanılıyor. Ne bir çocuğumuz mu olacak? Ünlem. Ne sırıtıyorsun öyle pis pis? Niçin sırıtıyorsun? Neden sırıtıyorsun anlamında soru zarfı. Ne insanlar var şu dünyada? Nasıl insanlar anlamında soru sıfatı. Ne günlerimiz geçti orada? Çok günlerimiz geçti anlamında belgisiz sıfat. Ne tarafa gidiyorsun böyle? Hangi taraf anlamında soru sıfatı. Ne pişireceksin bize bugün? Pişireceğin şey ne? Soru zamiri. Ne hızlı anlattınız konuyu? Yani çok hızlı anlattınız. Anlattınız fiil. Nasıl anlattınız? Hızlı durum zarfı. Ne hızlı yani çok hızlı anlamında miktar zarfı. Ne seni ne onu hatırlıyorum anlamında ne bağlaçtır. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın. Her şey gönlünüzce olsun.